Bazı şeyleri anlatacağım.
Hı hı.
Çok kısaca bir diş çizelim. Şimdi dişimiz hemen diş etinde şöyle çizelim. Şurada da kemiğimiz var.
Hı hı.
Şöyle. Kemiğin içi boşluklu, böyle trabeküler bir yapısı var. Diş eti aslında ince bir kısmını oluşturuyor. Daha büyük bir kısmı kemikten oluşuyor dişlerimizin.
Hı hı.
Hani sizdeki sıkıntı şu. Yemek yedik.
Hı hı.
Yiyecek artıkları birikti şurada.
Hı hı.
Bu artıklar başlangıçta sert artıklar. Ama zamanla tükrükle birleşiyor, tükrüğün içindeki bakterilerle birleşiyor ve plak haline dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yemek yedik, daha sonra dişimizin üzerinde yumuşak yiyecek artıkları kalıyor, plaklaşıyor.
Hı hı.
Bunun adı plak, bakteri plağı.
Hı hı.
Diş eti sağlığından, kemik sağlığından bahsettiğimizde her zaman iki hastalık var diş hekimliğinde. Üçüncü bir hastalık yok.
Hı hı.
Bunlardan birincisi gingivitis, diş eti iltihabı. İlk belirtisi her zaman kanama.
Hı hı.
Gingivitis ilerlerse o zaman bunun adı periodontitis oluyor.
Hı hı.
Yani hem diş etinizde iltihap, iltihabında içerilere doğru böyle kök boyunca kemiğe doğru yayıldığı bir durum.
Hı hı.
Bu da periodontitis oluyor. Yani diş eti çekilmesi, kemik erimesi gibi durumlarla kendini gösteriyor. Gingivitis her zaman olayın başlangıcıdır.
Hı hı.
Yani gingivitis yoksa, diş eti kanaması yoksa periodontitis zaten olmaz.
Hı hı.
İlerlemez. Ama gingivitis varsa alarm. Belli ki bir şeyler hatalı, yanlış, kötüye gitme ihtimali var demek.
Hı hı.
Ciddi bir problem yok zaten. Belli alanlarda ufak gingivitisler başlamış. O da dediğim gibi lokal, yaygın bir şey yok.
Hı hı.
Fırçalamakla, teknik olarak doğru, hatasız fırçalamakla zaten çözülecek bir şey.
Tamam.